Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, Mucize ile Kara Kedi oynayacağız. Arkadaşlar altmış dokuzuncu bölümde kaldım. Geçemedim hala. Normalde ben bu oyunun hepsini bitirdim arkadaşlar. Ama ondan sonra canım sıkıldı. Sileyim dedim ama ondan sonra yeniden yükledim. İşte. Önce şuna çıkalım. altmış dokuzuncu bölüm. Şununla oynayalım. mister Bug. Arkadaşlar paralı olan karakterler açık değil ama parası olan karakterlerin hepsi açık. Şimdi gidelim. Oyunu bayağı önceden yükledim arkadaşlar. Hop. Hop. Hoppa. Bum. Arkadaşlar çok güzel oynamıyor muyum? Bence çok güzel oynuyorum arkadaşlar, değil mi? Hop. Hop. Hepsini yok ediyorum. Hayır. Hayır. İsmini başka bir karakterle yapacağım.
Hey, you, give me all your Robux.
Reklam çıktı ya.
Oh, I don't have any Robux. What? Don't you know how to get Robux for free? Just
Atlayalım arkadaşlar reklamı. Allah'ım yeter ya. Bıktım sizin reklamlarınızdan. Çık. Başlayacağım sizin reklamlarınıza ya. Telif yiyeceğiz yakında ya. Vallahi telif yiyeceğiz yakında. Harbi diyorum arkadaşlar. Bu reklamlar yüzünden. Telif de yemek istemiyorum. Zaten sürekli video geliyor arkadaşlar. Bu sefer kara kediyle yapalım. Nerede o kara kedi? Ha. Evet arkadaşlar. Bu son oyun. Bundan sonra da bitireceğim. Şimdi oyuna devam edelim.
Hop. Kedi krizim dedik arkadaşlar onu. Bu. Kokon. Kedi krizim dedik yine. Bunu da böyle şey yapalım. Burada güvendeyiz. Bunu patlattık. Çıktık buradan. Hop. Ya. Hayır ya arkadaşlar. Olmadı. Arkadaşlar video bir de bitti. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Hoşçakalın. Ya.
Elimde bu mikrofonu gördüğünüz zaman ne
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.